Şimdi Müslümanların eline geçtikten sonra bu İslam tarihi açısından bir şey açısından da önemli. Muaviye Şam'da yani.
Ha, tabii onu anlatalım. Bu çok, çok önemli. Ee, Şam veya Suriye dediğimiz bölge e, aslında ilk defa başkent oluyor e, Muaviye ile birlikte. Muaviye e, biliyorsunuz normalde Şam valisi. Fakat Hazreti Osman'ın e, katledilmesinden sonra e, Hazreti Ali'ye e, isyan ediyor ve bir şekilde e, devleti ele geçiriyor. Emevileri kuruyor biliyorsunuz altı yüz altmış bir ile yedi yüz elli arasında ki ilk e, tabii aynı zamanda hilafeti de saltanata dönüştüren kişidir. Yani normal Hulefai Raşid'inden, dört halifeden.
Emevi Devleti tabii.
E, ve e, Suriye'nin e, en güçlü olduğu dönem İslam tarihi açısından.
Yani Şam Emeviler döneminde merkez.
Merkez.
Hep merkez.
Merkez yani o nedenle. Tabii e, Suriye genellikle bir Arap devleti olarak daha ziyade Wellhausen'de filan da böyle geçer. E, genellikle e, Hazreti Peygamber'den sonra e, kabileciliğe dönüş var. Yani Peygamber'in mutlaka yasaklamış olduğu veda hutbesinde kesinlikle e, bu kabilevi, kabileciliğe dönüşün bir tezahürüdür.
Hmm.
Yani bir Arap devletidir. O nedenle de zaten Emeviler dönemi boyunca İslamlaşma çok fazla olmamıştır. Yani insanların İslamlaşması çok fazla olmamıştır. Bunun sebebi de Emevilerin hala Müslüman olanlardan vergi almaları, yani Arap olanla Arap olmayanı tefrik etmelerinden kaynaklanıyor. Bu daha sonra Abbasilerden itibaren daha fazla değişiyor. Yani bizim İslam tarihinin ilk saltanatı, ilk Hulefai Raşidin'den sonra ilk devleti diyebiliriz. Tabii e, Muaviye e, bildiğiniz gibi Arap dahilerinden bir tanesi. Gerçekten çok iyi bir idareci. E, ve e, orada Kelp kabilesiyle evlilik bağıyla da bir e, bağ kurarak kabilelerin desteğini sağlıyor. Arap kabilelerin desteğini sağlayarak e, Iraklılara karşı, Küfelilere karşı, Hazreti Ali ve e, oğullarına karşı, e, Hazreti Hüseyin'e karşı e, başarı elde ediyor. E, tabii burada e, Yezid ve işte e, Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesi olayı, Kerbela hadisesi, hep bunlar e, Emeviler döneminde e, ortaya çıkmış şeyler.
Bu em- meşhur Emevi Camii kimin zamanında yapılıyor?
Emevi Camii, e, yanılmıyorsam Abdülmelik, e, ama e, tabii daha önce orada bir Jüpiter tapınağı var.
Hı hı.
E, onun üstüne bir kilise var. Daha sonra Müslümanlar fethettikten sonra e, bir ara ortak kullanıyorlar.
Hı.
Daha sonra gittikçe genişliyor. Zaten yapısına baktığınız zaman e, Bizans tarzıdır. Mozaikleriyle, E, şekli itibariyle e, bir e, cami. E, Emevilerden kalan en önemli yapı da odur. Yani şu anda Halep'teki e, Emevi eserleri bir, bir kısmı yıkıldı e, yanılmıyorsam veya tahrip oldu.
Doğru.
Şam'da henüz bir şey yok. O nedenle bizim açımızdan en önemli eserlerden bir tanesi e, Emeviye e, Camisi. E,
Araplar oraya ne diyorlar isim olarak? Emevi Camii'ne. Ümeyye.
Mescid-i Ümeyye. Ya zaten Emevi bizim Türklerin
Ümeyye diyorlar.
Biz diyoruz Umeyye.
Aha, onu diyorum.
he, bizim Türklerin söylediği bir şey. Yani Araplar Emevi demezler, Ümeyye e, derler. E, yani Devletül Umeviye şeklinde geçer. E, çok kısa bir devlet olmasına rağmen İslam tarihinde çok etkili bir devlet. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi e, bu dönemde ortaya çıkan Şia gibi gruplara yaptığı baskılar. Aslında bugün Orta Doğu'nun yapısını şekillendiren şeyler e, Emevilerin baskılarının da bir sonucudur. Yani özellikle e, Hazreti Ali ve oğullarına, e, Ehl-i Beyt'e ve Şia yaptıkları baskılar e, e, bugünkü işte Orta Doğu'da, Suriye'de bizim gördüğümüz heterodoks veya ne bileyim e, Dürzilik dediğimiz, Nusayrilik dediğimiz bu şeylerin altında yatan ilk e, problemler de bu dönemde ortaya çıkmıştır.
Nusayrilik ne zaman başladı diyorlar.
Nusayrilik şimdi tabii çok aslında erken bir dönem. Muhammed bin Nusayr adında birisine e, izafe ediliyor. Yani onun başlattığı söyleniyor ki sekiz yüz seksen üç. Hemen hemen zaten bu tür e, Şiilerin aşırı, biz bunlara teknik tabir gulat diyoruz, aşırı e, şekilleri genellikle dokuz onuncu yüzyılda ortaya çıkıyor. E, bunların e, temel özelliği, bunlar farklı, Basra'da ilk ortaya çıkıyor. Ama daha sonra yayıldığı yer, bunlar tabii bu Şii mezheplerinde şöyle bir şey var, dailer, yani davetçiler vasıtasıyla yayıldığı için çıktığı yerden çok farklı yerde yayılabiliyor. Yani hani Basra'da çıkıp şimdi Suriye'de, Lübnan'da, evet yani onu açıklayalım belki.
Yani adam gönderiyorlar yaysın diye. Tebliğ için.
Ee, orada çıkıyor. Ee, yani bu inançlar arasında Hazreti Ali'ye ilahlık gibi, yani aşırı diyebileceğimiz ehli sünnetin e, pek kabul etmediği e, İslam içerisinde bir mezhep.
Hı.
E, bunlarda tenasüh var. Esasında bu tenasüh Dürzilikte de var. Hemen hemen bütün e, Şii mezheplerde var.
Tabii canım. Yani reenkarnasyon gibi bir şey.
Evet, e, yani hatta buna Dürziler tekammus diyor. Gömlek kamisten gömlek değiştirme filan şeklinde. E, ibadetleri e, iptal ediyorlar. Yani genelde ibadet pek yok. Yani böyle biraz e, ibadetler, işte namaz veya oruç, bunları çeşitli şeylerle tevil ediyorlar ve olmadığını söylüyorlar.
Hı.
İşte kalple falan gibi. E, haramları helal saydıkları, yani Kur'an-ı Kerim'deki bu konuda şeyler, bilgiler var. E, özel, şu an şeyde Nusayriler özellikle Suriye'de e, ve bize yakın kısımlarda da var.
Suriye'de mi ağırlıklı olarak Nusayriler?
E, şu andaki Suriye'yi sorarsanız özellikle Şam'da Ve Şam'ın e, güneyinde Süveyda diye bir yer var. Bu, Cebeli Dürüz e, ve bunların kutsal kabul ettikleri.
Niye Süveyda oranın ismi?
Süveyda bilmiyorum. Süveyda aslında bir e, ismi tasgir, yani küçültme şeyi.
Şeydir.
E, ama
Ama bir manası daha
Tam
ma
var.
anlamı o mudur?
manasını tam bilmiyorum yani şey olarak şimdi ben yanlış bir, bir şey
İsimler var çünkü Süveyda isimleri var ama ne
Süveyda bir
söylemeyeyim.
anlam?
manası daha vardır. Kalpteki bir noktadır o Süveyda.
Bu işte küçük nokta veya siyah.
Kalpte ama siyah bir lekedir ve noktadır o.
Evet. Ama ben oradan oradan gelip gelmediğini bilmiyorum yani o e, şey olarak.
Bunun üzerine çok şey yapılmıştır. Bilmiyorum, evet.
Orada çok yaygınlar.
Tam anlamı nedir? Belli değil.
Yani şehrin isminin nereden geldiğini bilmiyorum doğrusu. Şimdi hani bir şey demiş olsam.
Anlam.
Lazkiye falan da Nusayri değil mi?
Tabii, e, pardon ben yanlış söyledim. Süveyda'da Dürziler, e, Nusayriler Lazkiye ve civarında daha çok yaygın.
Lazkiye.
Yani bugün işte Beşar Esed veya Hafız Esed dediğimiz Esed hanedanı ailesi de buradan yaklaşık Suriye'nin yüzde onunu oluşturuyorlar. Yani yüzde onluk bir azınlık Nusayriler. O Süveyda'yı iptal edelim. Süveyda Dürziler içinde. Ondan sonra yani o Memlükler bayağı baskı yapıyorlar bu şeye, e, Nusayrilere. Yani bunları Müslüman yapalım gibi. Kabul etmedikleri için Müslümanlardan ama Osmanlılar daha e, gevşek davranıyor. Onlara serbest bırakıyorlar.
Yani, evet hocam, Nusayriler.
Nusayriler aslında yani dediğim gibi e, genelde bu e, bizim batini dediğimiz veya Şii veya aşırı Şii dediğimiz gruplar genellikle bu Lübnan, Suriye bölgesinde, çünkü Fatımilerden sonra hep Sünni devletler geldiği için Fatımiler e, bir Şii devleti, ilk Şii hilafetidir.
Fatımiler kim hocam?
İsmaili e, mezhebindedir Şii'nin, Şiiliğin. dokuz yüz dokuzda önce şeyde kuruluyor, Tunus civarında, sonra dokuz yüz altmış dokuz civarında Mısır'ı fethediyor, Mısır'ı ele geçiriyor, geçiriyorlar. Yaklaşık bir yüz yıllık filan bir devlet ama çok önemli bir devlet. Yani bugün Orta Doğu'daki problemleri ortaya çıkaran devletlerden bir tanesi. Mesela
Yani bu nerelere hakim? Suriye, Mısır.
Mısır, Suriye e, genellikle hakim olduğu yer ama mezhepler tarihi açısından çok önemli. Dediğim gibi ilk Şii hilafet. Bir de yeni mezhepler ortaya çıkıyor. Mesela bu Hakim bir Emrillah var. E, bu e, Dürziliğin kurucusu olan.
Hı.
Mesela bugünkü Dürziliğin kurucusu odur. Hakim bir Emrillah.
Ha, o Dürzülü'ye girelim, not alalım.
Evet. Mesela Hakim bir Emrillah aslında e, şizofren bir adam. Halife. E, çok böyle enteresan uygulamaları var. Bazen mesela bir sokakta kedi görüyor, kızıyor. Bütün kedileri kesin diyor. Veya kadınların sokağa çıkmasından rahatsız oluyor. Kadın ayakkabısı yapan ayakkabıcıları kesin falan gibi böyle enteresan bir şizofren tavırları olan bir adam.
Hatta bazen akrabalarını filan kesiyor. Böyle hemen böyle bir şey geliyor, cinnet geliyor.
Hmm.
Bu tespit edilmiş bir e, durum. Bunu e, Şii daileri ikna ediyorlar sen Allah'sın diye.
Hmm.
Bu da ikna oluyor. Ee, enteresan bir adam yani, hakikaten enteresan bir kişilik. Yani uzun müddet de aslında e, yaklaşık bir yirmi beş yıl civarında e, filan, bin yirmi bir ölüm tarihi yanılmıyorsam yirmi beş yıl civarında halifelik yapıyor. E, bu Şii daileri e, uyanık insanlar, bundaki şeyi fark ediyorlar.
Bunlar ama gulat yani.
Tabii, tabii.
Yani bildiğimiz bugünkü Şiilik değil ki.
Aşırı, daha onu da açıkladım.
Yani bugünkü İran Şiasıyla Caferilerle karıştırmayın bunu.
Tabii, tabii.
Hı hı.
Şii diyorlar ama bunlar gulat dedikleri yani çok İslam yani on iki imam falan değil, bunlar çok ayrı bir şey.
Gulat Şii, evet. İsna Aşeriye'den farklı, on iki imamdan. Hı hı. Evet.
Yani aşırı uçuk tarafı artık. O, o dönemdekiler. Şimdi Londra'da merkezi var onun biraz yani böyle değil.
Tabii tabii, yani bu, ben tarih şeyini anlatıyorum, tarihsel e, durumunu.
Evet.
O, ikna ediyorlar kendisini. Kendisine ilah ilan ediyor. Sana yanılmıyorsam bin on yedi tarihi, tam o tarih. Bu sürekli olarak Kahire'de bir dağ var, Mukattam Dağı. E, Murat Bey siz iyi bilirsiniz. Oraya
Estağfurullah.
Hmm.
çıkıyor geceleri falan. Böyle bir uzlet hali falan da olan bir adam.
Şu an ben nereden bileyim efendim?
Ee, tecahülü arif yapıyorsunuz. <laughs> Evet, evet.
Mukattam ne biliyorsun? Mukattam tabii şeyin Mehmet Ali Paşa'nın şeyi falan oradadır.
Hmm.
Kale civarında.
Evet efendim.
Ve ilahlığını ilan ediyor. Vezirini de imam tayin ediyor.
Hmm.
Ondan sonra e, burada da yani gene aynı e, bütün gulat veya aşırı Şia, Şialıkta olduğu gibi gizlilik esas. Şifahi, yani sır vermek şeklinde.
İnanç farkları nedir efendim?
Ya aslında çok büyük inanç, inanç farkları nedir biliyor musunuz? İmamın kim olacağı.
Ha.
Yani aslında bütün gulat, Şia, yani batıni dediğimiz, belki bu batıniliği açıklamak gerekecek biraz.
Ha.
Yani esasında şu anda Ortadaki, Orta Doğu'daki problem batınilikle zahirilik arasındaki problem.
Nelik efendim?
Batınilikle zahirilik arasında.
Ne demek onlar?
İşte batınilik metinlerin, yani kutsal metinlerin, Kur'an-ı Kerim gibi batini bir manası vardır.
Hı.
Bu zahiri manası e, olduğu gibi anlaşılmamalıdır. Bu batini iç manayı da ancak imam bilir şeklinde.
Hmm.
Genellikle bu aşırı e, Şia'da zahiri manayı, yani literal manayı da bugün daha çok Selefiler, onlar da tam literal alıyorlar.
Ne ilmi konuşuyor. Erhan sen de böyle konuş.
Pardon, e, özür dilerim, belki biraz şey oldu, sıkıcı.
Evet efendim. Estağfurullah, estağfurullah.
Tefsirle alakalı mı yani bu?
Yani anlamakla alakalı.
İlk tefsir e,
Anlamakla.
E, işte aslında
anladım.
Daha derin manası var
problem,
Hocam uydurmakla alakalı.
diyorlar.
Yani
Kim daha fazla uydurursa o kadar büyük batıni olur.
evet, yani tevil dediğimiz şey,
ama çok tenakuz var yani iki taraf arasında.
Çok uyduruyorlar ama.
Birisi çok yanlışa inanıyor, birisi doğruyu bulmaya çalışıyor. Yani ortası neresiyse o çok zor bir şey
Yani bir ışıkname vardır.
Hmm.
bunun.
Veya onu bırak şeyi, e, batıni şeyin Hadi neyse şimdi şey yapmayalım.
Enteresan.
Öğretmeyelim yani neler yazmışlar.
Evet.
Neler yazmışlar.
Yani işte bu, evet,
Bak ne güzel açıkladı, gördün mü?
Uydu yani.
evet.
Uydurucu da söyle diyor.
Ferit Efendi, Ferit Hoca'nın, Ferit Kamu'nun güzeldir sözü.
Hmm.
O burada söyleyemeyiz tabii.
Hmm.
Kaleme alındı neyse. Hocam affedersiniz.
Ben o, Murat Bey'in dediği şeyi belki her batının, pardon, her batının bir zahiri, her zahirin bir batını,
Sonra ne oluyor hocam? Halife. Fatıma halifesi zaten.
Batını var.
her nasın da bir tevili vardır diye böyle e, bir şey var yani, tekerleme.
Tabii tabii, evet.
Bu Hakim bi Emrillah e, Dürziliğin kurucusu. E, fakat büyük ihtimalle kız kardeşi bunu öldürüyor. E, Sittil Mülük diye bir kız kardeşi var.
Oh.
E, bunun tabii şizofrenik tavırlarından rahatsız oluyor. Bir gün gene Mukattam Dağı'na çıktığında e, bir şekilde öldürülüyor. Fakat bu e, aşırı Şii şeylerde gay, gaybet kavramı olduğu için sadece kanlı gömleği falan kalıyor.
Hı hı.
Diyorlar işte imam gayip oldu. Böylece aslında daha da mistisizm kazanıyor. Yani aslında yani bir manada kız kardeşinin ondan kurtulmak için öldürmesi aslında dinin kurulmasına da bir şey sağlıyor, imkan sağlıyor.
Şimdi onun takipçileri Dürziler mi oluyor?
Evet, Dürziler, işte Kerim Ağahanlar, İsmaili, pa pardon pardon onlar İsmaili, o, o Dürziler
Onlar Dürzi değil ama o, İsmaili onlar. İsmaililer, Dürziler değil.
İsmail
e, bugün Can Bulatlar, Can
Dürziler değil. Cambul.
Can Bulat.
Onlar başka tarafa dayanır.
Bulatlar gene e, Suriye'de de yüzde üç civarında.
Hmm. Suriye'de de var.
Yani beş yüz altı yüz bin civarında. İşte o demin Süveyda dedim, karıştırdım ya.
Hmm.
Bu Süveyda ve e, Şam civarında bunlar yaşıyorlar. Ben e, hem Ürdün'deki ev arkadaşlarım Dürzi'ydi. Hem de e, Şam'da yaşarken bir yıl Dürzi mahallesinde yaşadım.
Ha.
E, onlara hani sordum yani böyle hani nasıl e, yani genel yani anlamak için yani nasıl şey falan. Yani söyledikleri şey genel tenasühle ilgili. Yani hep köylerinde birisi doğuyor. İşte diyor ki ben önce şuydum, buydum. Böyle hep bu tür hikayeler var. Onun dışında çok fazla böyle hani e, bu tür e, aşırı e, gulat e, e, Şia e, grupları kitabi değil. Yani onun için çok fazla bilgi alma şansınız yok bunlar hakkında.
Hmm.
Yani çok fazla bir şey anlayamadım. Yani okudu, aslında okuyorum, okuduklarımdan da e, dinleri hususunda çok fazla e, malumat edinemiyorum. Ama bunlarda bir de şey var. E, sayı kültü de var yani. E, özellikle ayetlerle ilgili, ayetlerin harfleri sayılı bu işte Kabala kültürü veya hurufilik dediğimiz e, şeyler.
Burası değil.
O, yani bu evet, o, o da var yani.
Mana mı çıkarıyorlar ondan?
E, o, bu, bu tür şeyler. Hem tevil var, yani nasları veya dini metinleri hem tevil var. Yani genellikle bu aşırı e, e, gruplar. Ama temel fark yani inançtan ziyade İmamın kim olduğu.
Hmm.
Zaten hep o isimlerle anılıyor.
Yani imam dedikleri şeydir. Onu bir açalım, ne, ne demek hocam?
Anladım.
İmam ne demek?
Yani tabii bizdeki imam gibi değil, hani cami imamı gibi düşünmeyelim. Ee, bu Şii gruplarda imam önemlidir. Yani direkt Allah'la e, bağlantı kurabilen masum ve metinleri ancak onlar anlayabiliyor. Ancak onun vasıtasıyla biz öğrenebiliyoruz.
O yönlendiriyor yani her şeyi.
Evet, yani o metin, yani o tevili de herkes yapamıyor.
Anladım.
İmam yapabiliyor. Ee, genelde şeyleri bu yani e, ve işin enteresan tarafı bunlar hepsi e, şeyde e, Suriye ve Lübnan'da yaygın e, genellikle. Bunun sebebini de ben şöyle açıklıyorum. Bu Fatımileri biliyorsunuz Eyyubiler yıkıyor. E, Selahaddin Eyyubi ve ondan sonra gelen bütün devletler, işte Selçuklular var orada, Eyyubiler var, Memlükler var, Osmanlı, hepsi Sünni devletler. Bunları biraz böyle e, çevrede, kırsalda tutuyorlar ve yayılmalarını önlüyorlar ve onlar o şekilde e, otantik bir biçimde kalıyorlar yani. Çok da gelişme de olmuyor dinlerinde.